Orkun Kökçü transferinde sona gelindi. İşte bonservis bedeli. Beşiktaş'tan transfer bombası geldi. Milli futbolcu Orkun Kökçü'yü kadrosuna katmak isteyen siyah beyazlılara Portekiz'den müjde geldi. Beşiktaş ve Benfica, Orkun Kökçü transferi için anlaşmayı tamamlama aşamasına geldi. Yıldız futbolcu için Benfica ile anlaşmanın sağlandığı, ödenecek bonservis bedeli ve sözleşme şartları da ortaya çıktı. Beşiktaş, bu sezon Süper Lig'de başarılı olmak için çalışmalara başlamıştı. Milli takımın yıldızı Orkun Kökçü'yü almak için kolları sıvamıştı. Benfica ile görüşmelerini hızlandıran Beşiktaş, Orkun transferinde sona yaklaşmıştı. Siyah beyazlıların transferiyle ilgili detayları Portekiz basını açıkladı. Beşiktaş Benfica ile anlaşmaya vardı. Beşiktaş, Orkun Kökçü'nün transferi için Benfica ile anlaşmaya vardı. Buna göre siyah beyazlılar, FFP kurallarını çiğnememek için transferi bir yıllık kiralık ve zorunlu opsiyon şeklinde tamamlayacak. Beşiktaş, bu transfer için Benfica'ya 5 milyon kiralama bedeli ve 25 milyon da zorunlu satın alma opsiyonu olmak üzere toplam 30 milyon euro ödeyecek. 5 senelik sözleşme imzalayacak. Benfica ile anlaşmaya varan Beşiktaş, Orkun Kökçü'nün kişisel şartlarını da kabul etti. Buna göre Orkun Kökçü, Beşiktaş ile 5 senelik bir sözleşme imzalayacak ve yıllık 5 milyon euro kazanacak. Ayrıca milli futbolcu siyah beyazlılarda 10 numaralı formayı giyecek. Fabrizio Romano duyurdu. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Beşiktaş'ın transferi bitirmek üzere olduğunu yazdı. Fabrizio Romano, Beşiktaş ve Benfica, Orkun Kökçü transferi için anlaşmayı tamamlama aşamasına geldi. Anlaşmanın detayları üzerinde görüşmeler sürüyor. Ancak tüm taraflar anlaşmanın gerçekleşmesini bekliyor, paylaşımında bulundu.